Solunum sistemi ilaçları grubunda yer alan CETRYN film tablet, on miligramlık on film tablet içeren karton ambalajlarda sunulmaktadır. İlacın etken maddesi setirizin dihidroklorürdür. CETRYN film tablet nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç deride şişlik, kızarıklık, döküntü ve kaşıntı, gözlerde sulanma, burunda akma gibi belirtilere sebep olan vücuttaki histamin isimli kimyasalın etkilerini azaltıcı ve engelleyici bir antihistaminiktir. CETRYN tablet, nedeni belli olmayan kurdeşen ve kronik kurdeşenin neden olduğu deride kaşıntı ve şişlik, döküntülü, kaşıntılı ve kabartılı lezyonlar ile alerjik kaşıntının giderilmesinde, ayrıca mevsimsel, yıl boyu süren ve mesleki alerjik rinit rahatsızlıklarında görülen göz yaşarması, burun ve boğazda kaşıntı, aksırma, geniz, burun akıntısı, burun tıkanıklığı ve öksürük gibi alerjik belirtilerin giderilmesi için kullanılmaktadır. CETRYN film tablet nasıl kullanılır? Hekiminiz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedaviniz süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacınızın her dozunu bir bardak dolusu su ile birlikte alınız. İlacı tercihen yemeklerle birlikte veya öğün aralarında alabilirsiniz. Uykuya sebebiyet verebileceğinden ilacı akşamları yemekten sonra almanız önerilmektedir. CETRYN film tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer düzenli olarak kullandığınız soğuk algınlığı, ağrı kesiciler, alerji veya depresyon ilaçları gibi uyku verme ihtimali olan ilaçlardan kullanıyorsanız, bu ilacı kullanmadan önce hekiminize kullandığınız ilaçları söyleyiniz. İlacınızı bu ilaçlarla birlikte kullanmak uyku halini daha da arttırabilir. Düzenli kullanmanıza rağmen şikayetlerinizde bir iyileşme görülmez, hatta daha da şiddetlenirse acilen hekiminizle görüşmelisiniz. Bu ilacı kullanırken alkol almaktan kaçınınız. Çünkü ilaçla birlikte alkol kullanımı ilacın olası yan etkilerini daha da arttırmaktadır. Bu ilaç düşünce ve reaksiyonlarınızı bozacak yan etkilere sahiptir. Araba veya makine kullanmak gibi dinç ve uyanık olmayı gerektiren aktivitelerde dikkatli olmalısınız. Gebelik döneminde ve emzirme dönemlerinde bu ilacı hekiminize danışmadan kullanmayınız. CETRYN film tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Yorgunluk, halsizlik ve uyuklama sık rastlanan yan etkilerdir. Kalp atışlarında hızlılık, düzensizlik ve çarpıntı, huzursuzluk hissi, bilinç bulanıklığı, güçsüzlük, halsizlik, titreme, uykusuzluk, idrar yapma zorluğu ya da hiç idrar yapamama, görme problemleri gibi yan etkilerden herhangi birine sahipseniz, ilacın alımını durdurup tıbbi yardım için derhal hekiminize başvurmalısınız.
Bu videoda dinlediğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden alınmıştır. Video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.